Çocuğuma Kur'an'ı ve namazı nasıl sevdirebilirim? Bu konuda yetersiz olduğumu düşünüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl çocuk yetiştirmiştir? Sünnete uygun nasıl çocuk yetiştirebiliriz?
Hazreti Peygamber'den örnek vereceğiz ya. Tam böyle benim dediklerimin altını çizecek. Ben rahatlıyorum böyle olunca. Ya acaba Ferhat Bey bu kendi birikimlerim? Hayır. Benim zaten ifade etmeye çalıştığım şeyler bilimsel veriler. Özellikle ben inançlı bir insanım. İnanç kaynaklarından, Kur'an'dan, hadisten, dini kaynaklardan alıp örtüştürerek paylaşmaya çalışıyorum yani. Hazreti Enes, Enes bin Malik. Peygamberimize 4 yaşına getirip veriliyor. Annesi, herkes Medine'ye geldiğinde herkes bir hediye getiriyor Hazreti Peygamber'e. O da fakir, hiçbir şey yok. Hazreti Enes'i getiriyor. Bu senin çocuğun olsun diyor yani. Ve 10 sene boyunca Hazreti Peygamber'in yanında kalıyor. Ona babalık yapıyor. Hazreti Enes diyor ki 10 sene çocukluğum döneminde Hazreti Peygamber bana bir kere dahi yaptığım bir şeye niye yaptın? Yapmadığım bir şeyi de niye yapmadın demedi. Bir kere dahi bana kaşını çatmadı diyor. O zaman nasıl yaşayacağız? Hazreti Enes'e sorsanız canını feda eder Hazreti Peygamber'e. Çünkü Hazreti Peygamber onunla inanılmaz bir sevgi bağı kurdu. Onunla inanılmaz bir güven bağı kurdu. O da sevdiği kişiyi taklit etti. Bu kadar. Annenin de yapması gereken bu. Çocukla arasında önce sevgi bağı olacak. Babasını sevmeyen babasını kıldığı namazı sevmez. Bazen diyorum ki ne olur çocuklarınıza bağırdıktan sonra sakın kalkıp namaz kılmayın. Çocuk size öfkeli. O anda siz namaz kılarken namazınız, namaz şekli var ya, çocuk nefret eder o namazdan. Çocuğun dini değerleri sevebilmesi için öncelikle anneyi babayı sevmesi lazım. Çünkü insanın fıtratında sevdiği kişiyi taklit etmek vardır. Fenomenler taklit ediliyor. Niye? Seviyor, sevdiği davranışı taklit ediyor. Hazreti Peygamber önce Muhammedül Emin oldu, sonra Muhammedün Resul oldu. Sonra tebliğe başladı. Önce güven verdi. Sonra şunu yapın dedi. Şunu yapmayın dedi. İşte anne baba da aynı şeydir. Çocukla aranızda sevgi ve güven bağı varsa, bu adamdan bana zarar gelmez, bu kadından, bu anneden bana zarar gelmez dediğinde, ona sevgiyle bağlandığında annenin babanın bütün davranışlarını taklit eder. 2 yaşındaki çocuklar namaz kılmıyor mu? 3 yaşında, 4 yaşındaki çocuklar seccadede bizim yanımızda eğilip kalkmıyorlar mı? Böyle devam ediyor zaten. Ne zaman kopuyor? Seninle onun arasındaki bağ kopmaya başladığında güven bağı, duygu bağı, sevgi bağı zarara koptu mu? O kopan bağı götürüp bir başkasına bağlıyor. Kime bağladıysa oradan besleniyor. O namazsızsa namazsız oluyor. Çocuğun fiziksel olarak senin evinde olması senin çocuğun ve senin değerlerini yaşıyor anlamına gelmiyor. Çocuğun yüreği kimde? Ona bakacaksın. Kimle duygusal bağ kurduysa çocuk orayı taklit eder. Çocuk bir çeteye bağlanmış ama senin evinde. Senin ekmeğini yer, senin evini kullanır ama çetenin dediklerini yapar, senin dediklerini yapmaz. Sen de oturursun, vefasız çocuk dersin, hafakanlar geçirirsin. Çocuk senden kopmuş kopmuş. Ne olur şu bağ diyorum ya, bağ bağ. Bak hayvanları bile bir bağla bağlarlar değil mi? Bir bağ vardır yani. Bağ koptu mu biz onlara kopuk diyoruz yani. O bağı koparmayın. Yani çocuk ana dediğinde içinde bir coşku olursun. Babam dediğinde çocuğun gözleri nemlenebilsin.
Böyle bir çocuk merak etmeyin. Dalgaların yoğun olduğu böyle bir asırda çocuk dalgalanacaktır. Ama sen elini tutmuşsan, o bağ devam ediyorsa hiç merak etme. Eninde sonunda o çocuk gelir sana yani. O yüzden alimin oğlu zalim, zalimin oğlu alim olabiliyor. Baba zalimse, eğer çocuk da onunla güven bağı, duygusal bağı yoksa çocuk zalim olmaz. Eğer güven ve duygu bağı varsa o çocuk da zalim olur. Veya baba alim, onunla çocuk arasında güven ve duygu bağı yoksa çocuk alim olmaz. Başka bir şey olur yani. Ama güven bağı varsa çocuk da alim olur.